Dijiport Medya takipçilerim merhaba. Bugün SMS Tork'un yeni fabrikasında Ömer Kaya ile birlikteyiz. Ömer Bey merhabalar tekrar.
Merhaba Serkan Bey, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Hayırlı olsun diyelim. Yeni adresinizdesiniz, yeni fabrika.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Aslında yakın lokasyonlarda ama.
Tabii tabii. Yani hemen eski fabrikamız zaten hemen yanındaki parseldeyiz. İşte biz 2012 senesinde İMES Dilovası OSB'ye taşınmıştık. O dönem 4000 metrekarelik bir alandaydık. Fakat gördük ki hani burası gelecekte bize yetmeyecek. Aynen 2012 senesinde yeni bir yatırımla bir sonraki 13.000 metrekarelik parseli de satın aldık. İnşaatını işte peyderpey başladıydık. Geçen sene Kasım ayında yeni fabrikamıza taşındık. Eski fabrikamızda hala muhafaza ediyoruz. İşlemimiz bir kısmını orada yapıyoruz. Diğer tarafını ise burada. Burası toplamda 6000 metrekarelik bir alan. İmalat sahası olarak. İşte 3 katı, 2 katlı bir fabrika alanı var. Bir 6000 metrekarede genişleme alanımız var. Bu 6000 metrekarenin 3000 metrekaresi selenoid valfler, gaz valfleri imalatı üzerine kurgulandı. Diğer 3000 metrekaresi alt taraf ise pnömatik aktüatör, elektrikli aktüatör ve Varnasan küresel vanalarını imal ettiğimiz yer. Bu şekilde üretim faaliyetlerine devam ediyoruz.
Dilerseniz en öncesinde biraz gündeminizden bahsedelim. Uzun zaman oldu aslında. Neler oldu gündeminizde? Yeni sektörler, yeni projeler var mı? Onlardan biraz bahsedelim.
Yani bizim esasında zaten üretmiş olduğumuz ürünlerden sebep 30'a yakın sektörle çalışıyoruz. Yani akışkanın olduğu her yerde Tork'un üretmiş olduğu bir ekipman mutlaka yer alıyor. İşte bu bir kimya fabrikası olabilir, gıda fabrikası olabilir, şeker fabrikası olabilir, arıtma tesisi olabilir, araçüstü ekipman uygulaması olabilir, bir kompresör imalatı ve benzeri uygulamaların hepsinde bir tork ürünü var. Yani günün sonunda bir borudan bir akışkan geçiyorsa ve bu akışkan otomatik kontrolü gerekiyorsa bizim ürünlere ihtiyaç hasıl oluyor. Tabii pandemiyle beraber dünyada yaşanan bir tedarik krizi sürecinde Türkiye belli alanlarda gerçekten hani üretim üssü haline geldi diyebiliriz. Ya da belli ürün gruplarına dünyadan Türkiye üzerinde talep arttı. İşte bunlardan bir tanesi benim gördüğüm kimya alanı. Biz de özellikle son 2 senede kimya alanındaki çalışmalarımızı arttırdık. Hem ürün grupları olsun ondan sonra hem bunun yanı sıra ürün çeşitliliğini arttırmakla beraber işte bu alandaki çalışmalarımızı yükselttik. Yani Tork'un burada avantajı hani müşteriye akışkan kontrolü konusunda çok geniş bir yelpazede ürün sunabiliyor olması. Bir diğer büyük avantajı da aktüatör, vana ve aksesuarların hepsinin tek bir çatı altında üretilebiliyor olması ve müşteriye de hizmet verebiliyor olması.
Bu tabii işin ürün seçimi ve müşteri taleplerinin yönetilme süreci. Satıştan sonra tabii iş bitmiyor. Ürünler devreye alınıyor. Bu ürünlerin devreye alınma süreci biz gene müşterilerimizin yanında oluyoruz. Biz son 2 yılda 2 kişilik bir servis kadrosu oluşturduk. Bu servis kadromuzla beraber müşterimize düzenli hizmet veriyoruz. Bu rutin bakım süreçleri de olabiliyor veya müşteriden gelen bakım onarım taleplerine gene yerinde hizmetle, eğer orada çözülemeyecek bir mesele ise de gelip fabrikamıza getirip burada sorunu çözerek müdahalede bulunuyoruz.
Peki aşama aşama bakacak olursak satış veya proje yollarınız nasıl gelişiyor? Yani direkt son kullanıcı mı oluşuyor size tesis yoksa bayileriniz aracılığıyla mı bu projelere dahil oluyorsunuz?
Ya bizim aslında satış kanalımız iki yolda da var. Direkt satış da biz yapıyoruz. Bayilerimiz kanalıyla da satışları gerçekleştiriyoruz. Burada tabii müşteri temas noktaları var. Yani şimdi TORK tabii 85 yılında kurulan bir şirket olduğu için geçmişte bunun 37 senenin büyük bize bir avantajı var.
Tabii.
Marka çünkü sektörde bilinen, adı olan, daha önce fabrikalarda kullanılmış genellikle tecrübe etmiş insanlar var piyasada çok fazla. Ve genellikle bir yatırım sürecinde bizimle mutlaka bir temas oluyor. Bu ya bir bayi vasıtasıyla da olabiliyor ya da bize direkt ulaşabiliyorlar, bir mail gelebiliyor veyahut bizim sahada bulunan arkadaşlarımız müşteri ziyaretleri sırasında bu ihtiyacı ortaya çıkartabiliyorlar. Veya fuarlar mesela gene bizim müşteri temas sağladığımız önemli alanlardan bir tanesi. Fuarlardaki müşteri diyalogları veya müşteri ziyaretleri sırasında bu konular gündeme gelebiliyor. Bu tabii ilk temas. Ardından müşteri yerinde bir ziyaret mutlaka önemli. Yani orada hem prosesi görmek, müşterinin geçmiş tecrübelerini dinlemek. Bu çok önemli bir unsur. Çünkü genellikle hani bazen vana grubu çok basit geçiştirilebiliyor. Yani aktüatörlü vana işte şu çapta. İşte paslanmaz mesela. Şimdi 304, 316, 316L yeri geliyor başka materyaller kullanmak. Bunların hepsi esasında prosese göre çok büyük önem arz ediyor. Çünkü hani bazı insanlar hani harcı alem ürün gibi görebiliyor vana meselesini ama ben bizzat kendi tecrübem aktif üretimin yapıldığı endüstrilerde, hani kimya fabrikaları olabilir, şeker fabrikası, yani bir tane küçük bir vananın yaptığı arıza çok büyük başka arızalara sebebiyet verebiliyor.
Kesinlikle.
Ondan dolayı burada ürün seçim konusu çok çok önemli. Yani o prosese en uygun ürünün seçilmesi. Hani bazen standart katalog verileri, bildiğimiz temel veriler, 180 derece kadar bu ürün çalışır, 200 derece kadar. Bakıyorsunuz ki orada tahmin edemediğiniz, kestiremediğiniz bazı konular olabiliyor. İşte buharın sıcaklığı içinde başka işte yağ gibi mesela atıyorum. Yani hani oradaki sızdırmazlık ekipmanlarının aşındırıcılığını artıracak, performansını daha çabuk sürede tüketecek ek faktörler devreye girebiliyor. Burada tabii geçmiş tecrübelerden faydalanmak veya daha yüksek performans ürünleri orada takıp müşterinin uzun süre, yani hiçbir problem yaşamadan yıllarca o ürünü kullanmasını sağlamak gerçekten büyük önem arz ediyor. Çünkü bu aktüatörlü vanalar veya işte akış kontrol ekipmanları çalışmadığında esasında fabrika durmuş oluyor.
Süpervizörlük hizmeti veriyor musunuz bu aşamada?
Ya esasında o işte zaten ilk ziyaretlerde ürün seçimi konusunda biz müşterimizi yönlendiriyoruz. Yani bizim sahadaki geçmiş tecrübelerimizden faydalanarak. Çünkü biz çok farklı uygulamalarla çalıştığımız için hani farklı Koşullarda çalışacak ekipmanlar hakkında bir fikrimiz var. Geçmiş bir bilgi birikimimiz var. Eğer ki müşteriye özel bir tasarımda gerekirse, hani şimdi bizim burada bir 15 kişilik Ar-Ge kadromuz var. Yakında bir tasarım merkezi olma çalışmamız var. İnşallah onun başvurusunda bulunacağız. Müşteriye özel de çözüm üretebiliyoruz. Yani özellikle vana grubunda mesela yer yer numune alma vanası istiyorlar veya farklı bir 3 yollu olabilir.
Çok güzel.
Bazen yeri göre 4 yollu. Yani hani müşterinin kurgusuna göre özel vana, özel sızdırmazlık ekipmanları içerisinde özel yataklama sistemleri, bunu gene müşteri talebine göre biz çeşitlendirebiliyoruz. Bu tabii işin danışmanlık tarafına giriyor yani. Ama bu bizim işimizin ana parçası yani. Bizim yaptığımız esas da burada müşteriyi onu en uygun olacak çözümü yönlendirmek.
Yanlış seçimden dolayı size gelen veya işte başka markalarla belki hani belki teknik veri vermeden kendi ürün seçerek daha önceki tecrübelerine dayalı olarak son kullanıcı yaşadıkları sorunları sizle hani çözmek istedikleri oldu mu? Birkaç proje örneği olursa.
Ya bu oluyor tabii ki de. Nasıl oluyor? Ya mesela benim sahada en çok karşılaştığım konu, şimdi vana meselesi ne yazık ki özellikle böyle hani şimdi bizim floating type dediğimiz, ondan sonra yüzer tip küreli, standart kimya prosesinde kullanabileceğimiz paslanmaz vana. Şimdi bunun talebine piyasada çıktığınız zaman çok farklı fiyat skalalarında vanalarla karşılaşıyorsunuz.
Evet.
Biz bazen şok oluyoruz gerçekten hani karşılaşılan fiyatları, fakat bizim tecrübe ettiğimiz şu, aktüatör altında kullanacak bir vana ile standart manuel kollu bir vana arasında bir performans farkı var gerçekten.
Tabii ki.
Şimdi mantıken de bir aktüatörle vana çok daha sık açma kapama işlemi yapacak. Manuel vanayı belki haftada bir, iki ayda bir, çok acil bir durumda kapatacaksınız. Bu iki tip vananın mesela tasarım kriterleri birbirinden farklı. İçerisindeki sızdırmazlık malzemesinin performans kriterleri de birbirinden farklı.
Evet.
Ve biz şunu çok karşılaştık. Manuel olarak kullanılmaya daha uygun bir vananın aktüatör altına takıldığında çok kısa sürede arıza verdiğine mesela şahit olduk. Bu bir unsur. Bir tanesi sıcaklık meselesi ve içerisinden akışkan meselesi diyelim. Şimdi standart bir teflon yataklı vananın çözüm üretemediği yerler var. Orada mesela metal metal sızdırmazlık uygulamasına geçmeniz gerekebiliyor. Biz bununla da tabii piyasada şahit olduk. Mesela aksesuar seçiminde de gene bu bir kriter. Özellikle pozisyoner mesela pnömatik aktüatörlerin oransal olarak kullanılmasına çok yoğun kullanılır. Gerçekten burada yüksek performans ürünler kullanmak çok önemli. Özellikle sizin prosesinizde işte çevresel şartlar, işte toz olabilir, bazı gazlar açığa çıkabilir, sıcaklık faktörü devreye girebilir. Burada böyle yüksek performans bir ürün seçmeni biz çok öyle söküp değiştirdiğimiz oldu. Hatta iki kategoride kendimiz ürün satıyorduk. Müşterimiz önce ucuz olan ürüne odaklandı. Hani biz önce bunu kullanalım diye. Fakat sonrasında baktık ki o iş olmuyor gerçekten. Biz de, ya sizin şartınız, bakın proses şartınız buna daha uygun, siz bunu tercih etmeniz lazım. Bu da bütçe engel olabiliyor yani esasında.
Ardından hop diğer tarafa geçiş yapıp mesela bunları değiştirdiğimiz çok oldu. Yani sıcaklık kriteri sebebiyle metal metale döndüğümüz alanlar çok fazla var. İşte çevresel şartlar sebebiyle daha üst performans ürünler kullandığımız yerler var. Bir de tabii şu da bir önemli husus. İşte hani standart bir manuel açma kapama uygun tasarlanmış bir vananın ondan sonra aktüatörlü otomasyon vanası olarak kullanılması. Yani burada yine piyasada karşılaşıyoruz. Burada da şey devreye giriyor gerçekten yani o yüksek performans ürüne yönelme konusu devreye giriyor.
Kesinlikle. Peki, tabii satış sonrasına da biraz değinmek lazım. Size bir talep geldi, atıyorum tamir bakımla alakalı, başka markada olabilir, kendi markanızda olabilir. Bu kısımda ne tür çözümleriniz var? Kendi sahanızda mı yoksa müşterinin sahasında?
Biz ikisini de yapıyoruz. Ama tabii bazı işler müşteri sahasında çözülemeyecek boyutta olabiliyor.
Tabii.
Yani mesela bir talaş imalat gerekebiliyor, yeni bir parça üretmek gerekiyor. Ve test etme süreçleri de var tabii. Biz ürünü hop buraya çekiyoruz o zaman. Burada o işlemleri yürütüyoruz. Ama bizim önemsediğimiz bir konu var. Yani yerinde hizmet gerçekten müşteri memnuniyeti konusunda çok önemli bir kriter. Ve biz gidiyoruz yani talep geldiğinde gerçekten. Yani nerede, Türkiye neresinde olursa olsun. Bizim arkadaşlarımız atlıyorlar, orada ziyarette bulunuyorlar. Yer yer mesela yeni ürünler de orada müşteriye öneride bulunuyor. İşte mesela atıyorum aktüatörlü vanaların kumandasında bazen hani filtre şartlandırıcı regülatörlerin çok kullanılmasına ihtiyaç oluyor. Daha fazla daha yoğunluklu adet. Veya işte başka aksesuarların devreye alınması gerekebiliyor. Veya ürünlerin değişmesine sebep gidecek kadar böyle hikayelerle karşılaşıyoruz sahada. Tabii bunların hepsine biz satış sonrası hizmetlerdeki ekipteki arkadaşlarla beraber müdahalede bulunuyoruz. Dediğim gibi iki yolla, yani eğer sahada çözülüyorsa bizim tabii öncelikli niyetimiz sahada çözmek yerinde. Çünkü müşterinin acelesi var. Hemen işin çözülüp devreye alınması lazım. Biz hemen orada işi çözüp bitirme önceliğindeyiz. Ama bakıyorsunuz ki diyelim orada artık işten kurtulamadınız. Onu zaman fabrikaya çekiyoruz. Burada çok yaptık biz yani hani yer yer sızdırmazlık ekipmanın yeniden üretilmesi, kürenin değiştirilmesi, eksik bir parçası varsa vananın bozulmuş, kırılmış, onu tekrar da imal edip devreye alınması. Bunları yaptığımız oldu çok fazla. Bunları gerçekleştiriyoruz.
Peki, tabii yedek parça kısmına biraz değinmek istiyorum. En çok talep edilen yedek parça ürünleri neler oluyor ve stok süreleri?
Ya bizim zaten tüm yedek parça stoğumuzda var. Şimdi kendimiz imalatçı olduğumuz için işte aktüatöründen tutun küresel vanasına kadar. Evet, bunun tüm sızdırmazlık ekipmanları. Şimdi mesela bir pnömatik aktüatör nedir temel? Değişecek ekipmanlar, o-ringler, yataklama elemanları, deldirmeler mesela. Bunlar zaten standart paket olarak biz bunları satışını gerçekleştiriyoruz. Genellikle fabrikaların zaten kendi bakım formenleri olduğu için onlar yerinde bunu tık tık hemen değiştirebiliyorlar.
Çok böyle kritik durumlarda hani içeride bir piston kırıldı, mile bir şey oldu ama bu çok nadir yaşanan bir olaydır. Yani ben çok karşılaşmayız. Onlar da var yani bizde. Onların da teminini gerçekleştirebiliyoruz. Vana grubunda da yine yataklama malzemeleri tabii en önemli unsur. O-ringler ve teflon yataklar. Bunlar her zaman tabii stoklarımızda mevcut. Çünkü biz seri imalat yapan bir şirketiz. Ve müşteriden talep geldiğinde anında onun imalatı yapıp müşterimize verebiliyoruz. Yani bazen şu oluyor mesela, gördük vana gelmiş, içinde akışkan donmuş artık yani. Bunu halledebilir misiniz, temizleyebilir misiniz? O tabii zaman alıyor yani o zaman parçaları sökülmesi, temizlenmesi, kurtarılabilecek parçanın kurtarılması. Ama bunun dışında o standart yataklama ve sızdırmaz ekipmanlar her zaman stoklarımızda var. Müşterimize de hemen stoklu hizmetle çözüm üretiyoruz.
Peki, çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Son olarak gündeminize dayalı olarak tabii fuarlar şimdi oldukça yoğunlaştı. Siz de yurt dışında Türk mühendisliğinin ne kadar güzel şeyler yapabildiğini bir şekilde lider oluyorsunuz bu konuda, tanıtıyorsunuz. Gözlemleriniz nelerdir? Nasıl bir ilgiyle karşılaşıyorsunuz yurt dışı fuarlarında?
Ya biz tabii 2 yıldır doğru düzgün fuara gidemiyorduk bu pandemiden dolayı. Bu sene Haziran ayından itibaren birçok fuar ötelendi ötelendi. Hepsi bir araya sıkıştırıldı ve biz Haziran-Mayıs itibariyle birçok yurt dışı fuarına katıldık. Benim hani geçmiş yıllara göre, ben 2012'den beri hep sahada bu fuar katılımlarında bulunuyorum yurt dışında. İzlenimim şu, bir tedarik kırılması var globalde. Bunu herkes biliyor zaten.
Evet.
Bu da Türkiye'de yani daha doğrusu hızlı çözüm üretecek ülkelere, firmalara olan ilgiyi arttırmış.
Kesinlikle.
Normalde mesela bizim satış süreçlerimiz özellikle yurt dışında hani bizim fuarlar her zaman böyle ilk temas olurdu. Hani tanışırdık, sonra diyalog sürerdi, sürerdi. Yani biz bugün bakıyoruz 87 ülke ihracat yapıyoruz. Bu satışlarımızın çoğunu fuarlar vasıtasıyla yapmış esasında ama hemen olmamış yani. Bir de sonraki fuar tekrar görmüş.
Tabii ki.
Çünkü ziyaretçiler de potansiyel müşteriler de sizin sürekliliğinizi arıyor. Bu firma bugün var ama yarın da olacak mı? Başka mecralarda karşıma çıkacak mı? Ne kadar ciddi bir şirket? Yani nelerle neler yapıyor? Sürdürülebilir bir firma mı? O güveni oluşturduktan sonra artık hani satın alma süreçleri bir miktar daha hızlanabiliyor ve yani müşteriye dönme süreci o potansiyel müşterinin hızlanıyor. Ama bu sefer gerçekten bir ihtiyaç olduğu ortadaydı yani bizim yaptığımız, katıldığımız fuarlarda. Ve hemen hani bu ziyaretler sonrasında siparişe döndürdüğümüz işlerimiz oldu. Bu tabii çok sevindirici. Ama tabii yani ihracat yapmanın en temel şartı yüksek kalite ve sürdürülebilir kalite. Yani sizin sürekli ve sürekli aynı kaliteyi müşterinize sağlayabiliyor olmanız lazım.
Tabii ki.
Hani bu böyle bir gün var bir gün yok olmaz. Biz tabii firmamızda buna çok çok dikkat ediyoruz. Yani biz özellikle bu taşıma sürecinde eski fabrikadan yeni fabrikaya yalın üretim çalışmalarına çok ağırlık verdik. Hücresel imalat süreçlerini başlattık. Bu ne demek? Yani hani üret, biriktir mantığından Üretirken hemen tüketilebilir formata ürün sokmak kabaca, yani böyle anlatabiliriz. Ve bu sayede de hatayı anında yerinde tespit et. Yani hani montajı yaptığın paketlerin hata varmış oradan sökmedi. Daha üretim sürecinde kalite kontrol süreçleriyle beraber hemen hata oluyorsa ki olur yani bu en nihayetinde talaş imalat veya imalat süreçleri. Ama yerinde tespit et. Fasondan veyahut yarı mamul tedarik ettiğiniz, işte o plastik enjeksiyon bazı parçalar olabiliyor, işte döküm parça olabiliyor. Bunları tedarik ettiğiniz anda hemen hatalarını tespit et ve müşteriye sıfır hatalı ürün gönder. Yani biz buna çok tabii özellikle önem verdik. Taşındık yani 2012 sonrası süreçte zaten bu bizim her gün artıyordu. Fakat bu yalınla beraber yaptığımız çalışmalarla işin sürecini daha proaktif hale getirdik. Bu tabii bize çok büyük faydalar sağladı. Hem verimliliğimizi ciddi oranda arttırdı. Yani hani üretim adetlerimize ciddi artışlar sağlandı bu sayede. Hem bunun yanı sıra müşteri memnuniyetini aynı paralellikte arttırdı. Ya bizim işin iki ana kriteri var. Aslında tek kriteri var yani. Sürekli müşteri memnuniyeti. Bunu sağlamanız lazım. Ve bu da sürdürülebilir bir kalite ile ve sürdürülebilir bir tedarik süreciyle. Yani sizin her zaman aynı performansla, aynı hızda müşterinize cevap verebiliyor olmanız lazım. Bu ikisini sağladığınızda genellikle başarı elde ediyorsunuz. İşte bunları sağlamak kaydı ile yurt dışında Türk ürünlerine ilgi var. Yani siz yeterli kalitede dünya markalarıyla rekabet edebilecek düzeyde ürünleri ortaya koyarsanız, ki Tork bunu başarabilmiş bir marka. Yani bugün 87 ülkede olması bunun bir göstergesi. Siz bunu rahatlıkla sağlayabiliyorsunuz.
Peki, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, bugün SMS Tork'un yeni fabrikasında Ömer Kaya ile birlikte mühendislik çözümleri faaliyetleri üzerine konuştuk markanın. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşçakalın.